Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz altmış dört yüz altmış beşte bulunan kesir problemleri test üç ile yani son testte karşınızdayız. Toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Uzun bir soru. Yani resmi uzun. Şöyle biraz küçültelim. Hı. Yukarıda bir deneme sınavı kitapçığına ait bir sayfa görülmektedir. Bir öğrenci Türkçe testin bir bölü yirmisini, sosyal bilimler testin bir bölü onunu, matematik testinin üç bölü kırkının, fen bilimleri testinin bir bölü beşini boş bırakmıştır. Buna göre bu öğrenci bu sınavda toplamda kaç soruyu boş bırakmıştır demiş. Şimdi Türkçe testin bir bölü yirmi. Türkçe'de kırk sorumuz var. kırk çarpı bir bölü yirmi demek. Sadeleştirdiğimizde iki Türkçe boşumuz var. Hemen yazalım. Sonra sosyal bilimlerde yirmi sorumuz var. yirmi çarpı bir bölü on. Buradan da gene iki soru, iki sosyal gelecek arkadaşlar. Devam edelim. E, matematik testimizde kırk soru var. kırk çarpı üç bölü kırk, üç soru, üç matematik. Ve fen testinde yirmi soru var. bir bölü beşini boş bırakmış. yirmi çarpı bir bölü beşte dört de fen gelecek. Toplarsak bunları iki, iki, üç, dört, yedi, dokuz, on bir. İlk sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır diyoruz. Ses ayarlarıyla lütfen oynamayınız. Benim ayarım bozuldu. Gelsin bakalım iki. Lokman bir işe belli bir miktar para ile giriyor ve bu işten parasının bir bölü üçü kadar para kazanıyor. Sonra elindeki paranın tamamıyla başka bir iş yapıyor ve parasının yarısı kadar para kazanıyor. Lokman'ın son durumda altı bin T L'si olduğuna göre ilk işten ne kadar para kazanmıştır? Hmm. Şimdi bir bölü üçü kadar kazanıyorsa bir kere benim parama üç katlı bir şey demem lazım ki ben burada paraya üç x diyorum. bir bölü üçü kadar, yani üç x'in bir bölü üçü kadar demek x kadar kazanıyor. Kazanıyor. O zaman para ne oluyor? üç x artı x'ten dört x oluyor. Sonra elindeki paranın dört x'in başka bir iş yapıyor ve yarısı kadar para kazanıyor. dört x'in yarısı da iki x olacak. dört x ile iki x topladığımda da artık son param altı x. İşte bu altı x altı bin T L'ye eşitmiş. Gençlik. Gençlik. <laughs> Gençlik bitti. X buradan ne geldi? bin T L. İlk işten ne kadar para kazanmıştır diyor. İlk işten. Ne yapacağız? Ne yapacağız gençler? İlk işten ne kadar para kazanmıştır diyor. Arkadaşlar ilk işten x kadar para kazanmıştık. X'i de kaç lira bulduk? bin T L. Doğru cevap da A olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Gelsin üç.
Tarımsal ürünlerin depolandığı silindir biçimdeki büyük ambarlara silo denir. Boş bir siloya önce yarısı, sonra üçte biri kadar buğday konuluyor. Eğer yirmi ton daha buğday konulursa silonun tamamı doluyor. Buna göre bu silo kaç ton buğday alır? Yarısı demek bir bölü ikisi. Üçte biri demek bir bölü üçü. Kesir problemi demek payda demek. iki ile üçü çarpıyoruz arkadaşlar, altı. O zaman siloya ne diyoruz? altı x diyoruz. Önce yarısı. altı x'in yarısı üç x. Sonra üçte biri. altı x'in üçte biri iki x. İşte bu ne kadar konmuş oluyor? beş x. yirmi ton daha konulursa altı x'ten beş x çıkar. Kalan x. İşte bu kalan x kaça eşit olmuş olacak? yirmiye. X yirmi oldu. Silo altı x'ti. altı ile yirmiyi çarptın. yüz yirmi ton buğday. Doğru cevap C seçeneği olarak gelir deriz. Gel bakalım dört. Hızlı okuma kursuna giden Songül dakikada yüz altmış kelime okumaktadır. Songül yüz altmış kelimenin on yedi bölü otuz ikisini ilk yarım dakikada okumaktadır. Buna göre Songül son yarım dakikada kaç kelime okumuştur? on yedi bölü otuz ikisini ilk yarım dakikada okuyorsa sistemin tamamının otuz iki bölü otuz iki olduğunu düşünecek olursak ki bir, geriye ne kalır? on beş bölü otuz ikisi son yarım dakikadadır. O zaman yüz altmışın direkt on beş bölü otuz ikisini bulsam direkt cevap bulmuş olurum. Tabii ki on yedi bölü otuz ikisini bulup yüz altmıştan çıkartabiliriz. Aynı mantık. yüz altmış ile otuz iki sadeleşince beş, beş kere on beş, yetmiş beş kelime okumuş ve cevap da B seçeneği olarak gelmiştir diyoruz. Gelsin beş. Aşağıda A, B, C ve D kapıları gösterilmiştir. A kapısından geçen kişi sayısı C kapısından geçen kişi sayısının bir bölü üçü kadardır. B ve D kapılarından geçen toplam kişi sayısı A kapısından geçenlerin yarısı kadardır. Bir gün boyunca tüm kapılardan geçen toplam kişi sayısı yetmiş iki olduğuna göre C kapısından kaç kişi geçmiştir? Şuraya D kapısı diyelim. Diyor ki B ve D kapılarından geçen toplam kişi sayısı A kapısından geçenlerin yarısı kadardır. O zaman ben A'ya iki x dersem B ve D'den geçenler x olmak zorunda. A kapısından geçen kişi sayısı C kapısından geçenin bir bölü üçü ise bir bölü üçü iki x ise buranın kaç olması lazım? altı x. Topluyorum. altı x, iki x ve x ne yapıyor? dokuz x. dokuz x buradan yetmiş ikiymiş. Her tarafı dokuza böldüğümüzde x sekiz geldi. Benden C kapısından geçen C altı x'ti. altı kere sekiz kırk sekiz. Doğru cevap da D seçeneği olarak gelecektir. Oranları doğru verdiğiniz takdirde yapabileceğiniz rahat bir soru diyebilirim. Gelsin altı.
Aşağıda yüzde yetmiş beşi dolu olan bir pil verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen pillerden hangisinin yüzde kırkı doludur demiş. yüzde kırk demek biliyorsunuz ki aslında kırk, kırk bölü yüz anlamında. Şimdi bu yüzde yetmiş beşte yetmiş beş bölü yüz yani üç bölü dört. dört parçanın üçü dolu fark ettiysen. Bu da iki bölü beş. Yani beş parçanın ikisi dolu olmak zorunda. Gördüğüm kadarıyla A'da beş parça var ve ikisi dolu. Doğru cevap da A seçeneği olacaktır deriz. Gelsin bakalım yedi. Şekilde yükseklikleri metre cinsinden verilen binalar görülmektedir. A binasının yüksekliği A binasının yüksekliğinin üç bölü dördü ile B binasının yüksekliğinin dört bölü beşinin toplamı C binasının yüksekliğine eşittir. Buna göre B binasının yüksekliği kaç metredir demiş. Şimdi A binasının burada ben bulabilirim yüksekliği zaten kırk belli verilmiş. O halde kırkın üç bölü dördü sadeleştirdik otuz. Yani buradan bir otuz gelecek. B binasının da yüksekliğini dört bölü beş. B'ye ben direkt beş x diyorum. Bak B'ye beş x diyorum. otuz. otuz artı beş x çarpı dört bölü beş yetmiş sekiz eşit olmuş diyor soruda. Şu niye beş x dedim? beşe tam bölünsün diye. Kesirlerle uğraşmayayım diye. Yoksa işim gücüm var tabi uğraşırım yani. Bunlar gitti. otuzu karşıya atarsak dört x buradan kırk sekizden x ne geldi? on iki. E biz zaten B'ye beş x dediğimizden beş ile on iki çarparsak altmış. Cevap da E seçeneği olur deriz. Gelsin bakalım sekiz. Gizem kardeşleri Hasan ve Derya'yı Luna Park'a götürüyor. Gizem dönme dolaba parasının bir bölü üçünü, çarpışan otomobillere parasının bir bölü ikisini ödeyerek bilet alıyor. Gizem'in geriye yirmi T L'si kaldığına göre dönme dolap için kaç T L ödemiştir? Şimdi kesir probleminde bakacağımız ilk yer paydalar. üç ile ikiyi çarpıyoruz altı. O, o yüzden Gizem'in parasına altı x diyoruz. Dönme dolap. Dönme dolap. altı x çarpı bir bölü üç. Sadeleştirdim. iki x. Çarpışan oto. altı x çarpı bir bölü iki. Sadeleştirdim. üç x. Toplam giden para beş x. Kalan parayı bulmak için de altı x'ten beş x çıkarttığımda x kalan. Kaç eşitmiş? yirmi T L. X yirmi. Dönme dolabı istiyor. Yani benden kaç x istiyor? iki x istiyor. iki x de buradan iki çarpı yirmiden kırk. Cevap da C seçeneği gelir deriz değerli arkadaşlar. Mantık bu.
Evet, geldik dokuza. Şekildeki A ve B havuzlarının yetiştirilen levrek ve çipura balıklarının bulundukları havuzlardaki sayıları yukarıda verilmiştir. A'da yirmi sekiz levrek, yirmi iki çipura, B'de dört levrek, on altı çipura. Havuzları birbirine bağlayan boruya ait engel kaldırıldığında yalnızca A havuzundan B havuzuna eşit sayıda levrek ve çipura geçtikten sonra engel tekrar eski konumuna getirilmiştir. Son durumda B havuzundaki levrek sayısı bu havuzdaki balık sayısının bir bölü üçüne eşit olduğuna göre A havuzunda kaç çipura kalmıştır? Şimdi arkadaşlar burada engeli kaldırdığımızda eşit sayıda levrek ve çipura buraya geçiyor. Yani x tane levrek olsun, x çipura olsun. O zaman buraya geçtiğinde levrek sayım dört artı x, çipura sayım da on altı artı x oluyor. Son durumda B havuzundaki levrek sayısı dört artı x. Bu havuzdaki, yani yine B havuzundaki balık sayısı, artık buradaki balık yirmi artı iki x olmuş oldu fark ettiysen. yirmi artı iki x'in üçte biri, yani bir bölü üçüne eşitmiş. bir bölü üç demek üçe bölmekle aynı anlama geliyor. Hemen içler dışarı yaparsak üç ile dördü çarptık. on iki artı üç x, yirmi artı iki x, iki x'i bu tarafa attım. Eksi iki x, on ikiyi bu tarafa attım. yirmi eksi on iki, x buradan sekiz. Kaç çipura kalmış diyor birinci balıkta. A havuzunda kaç çipura kalmış? yirmi iki tane vardı. X tane ayrıldı. yirmi iki eksi sekizden on dört. Cevap da E seçeneği olarak gelir deriz. Gelsin bakalım on. Yukarıda bir ağaçın farklı yıllara ait boy uzunluğu verilmiştir. iki bin on beşte kırk beş, iki bin on dokuzda yetmiş. Buna göre geçen süre içerisinde ağacın boyu iki bin on beş yılındaki boyunun kaçtı kaçı kadar uzamıştır? Aradaki farka bakalım. yetmiş eksi kırk beş ne oluyor? elli olsa yirmi, yirmi beş metre uzama var. iki bin on beş yılındaki boya göre kırk beş çarpı K, kaçta kaçı kadar dediği için K ile çarpıyorum. Kaça eşit olacak? yirmi beşe. Yani K'nın buradan yirmi beş bölü kırk beş olması lazım. Her tarafı neye böldüm? kırk beşe. beşe bölüyoruz. beş bölü dokuz. Doğru cevap da A seçeneği gelecek deriz arkadaşlar. Mantık bu. Hadi son iki soruya geldik. Yorulduk. üç videoyu hemen arka arkaya çektim. Büyük ihtimalle pazartesi yirmi Ekim gibi yüklemiş olurum yirmi Ekim tarihinde. Evet, on birinci sorumuzda doksan koltuklu bir sinema salonunda gösterim yapılan bir filmin ilk yarısında salonda seksen kişi bulunmaktadır. Filmin ikinci yarısı için film arası verildiğinde salondan X kişi ayrılmış. Salondan ayrılan kişi sayısının üç bölü sekizi kadar kişi de salona girdikten sonra salondaki toplam koltuk sayısının beş bölü on sekizi boş kalmıştır. Buna göre film arasında salondan ayrılan kişi sayısı kaçtır? Şimdi bakalım, bir dakika dur. Şimdi film arasında ilk ayrılan soruyor. Şimdi doksanın bir beş bölü on sekizini bulalım. Boş kalan koltuğu. Sadeleştirdik yirmi beş. Yani doksan eksi yirmi beşten de çıkardığımızda altmış beş koltuk dolu.
Tamam. seksen kişi var. seksen kişi var. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? seksen kişi var. X kişi ayrılıyor. Film, film mola verdiğinde X kişi ayrılıyor. seksen eksi X. Sonra ayrılan kişi sayısının üç bölü sekizi yani artı üç x bölü sekiz kişi geri geliyor tekrar ve altmış beş kişi koltuk doluyor. altmış beşi bu tarafa atıyorum. seksen eksi altmış beş, diğerlerini karşıya atıyorum. X eksi üç x bölü sekiz, eksi x karşıya artı x olarak üç x bölü sekiz de eksi üç x bölü sekiz olarak geçiyor. Burada on beş kalıyor. Burada bir ile sekiz ile genişletiyorum. sekiz x'ten üç x çıkınca beş x bölü sekiz kaldı. Sadeleştiriyorum. üç. X buradan yirmi dört. Demek ki ayrılan kişi sayısı ilk ara verildiğinde yirmi dört kişiymiş. Sonra bu yirmi dört kişinin sekizde üçü yani dokuz kişi geri geliyor. on beş kişi ayrılıyor ve altmış beş koltuk dolu kalıyor film ikinci yarısına başladığında. Ve geldik kesir problemlerinin son sorusuna. Bayağı da uzun bir soruyla bitiriyoruz. Bir odada bulunan ve oda sıcaklığı değerini gösteren üzerindeki ardışık her bir tam sayı çizgisi arası daha küçük çizgiler ile beş eşit bölmeye ayrılmış bir termometrenin ibresi yirmi sekiz tam onda A dereceye karşılık gelen çizgiyi göstermektedir. Bu oda havalandırıldıktan sonra sıcaklık derecesi beş ile altı derece arasında düşmüş ve termometrenin ibresi iki A tam onda sekiz dereceye karşılık gelen çizgiyi göstermiştir. Buna göre termometrenin ibresi oda havalandırıldıktan sonra kaç tane çizgi yer değiştirmiştir demiş. Şimdi beş ile altı derece arasında bir düşüş yaşamışız burada. Yani A burada sekiz olsa A sekiz olmaz. Şimdi ya A beş derece düşsek ya A üç olacak yirmi üç nokta sekiz değil mi? Ama şimdi ben A'ya üç versem mesela burada deniyorum. A'ya üç versem yirmi sekiz nokta üç olur. Burası beş düşsek yirmi üç nokta üç olması lazım. altı düşsek yani beş ile altı düşersek yirmi üç nokta üç ile yirmi iki nokta üç. Bu olmuyor. Sanki A çünkü üç dedik olmuyor. Yani A üç değil. A iki olsa yirmi sekiz nokta iki, beş düşsek yirmi üç nokta iki ile yirmi iki nokta üç. Ha, bu olabilir mesela. Bak A iki olacak gibi gözüküyor. Bunu hemen iptal ediyorum. A üç olmadı. A'yı bunlar iptal. Tamam. A'yı ne alıyorum bu sefer? iki alıyorum. yirmi sekiz nokta iki oluyor. beş düşersem yirmi üç nokta iki, altı düşersem yirmi iki nokta iki. A'yı da iki aldığımda yirmi iki nokta sekiz uygun arada kalıyor.
Aradaki farka bakacağız arkadaşlar. Kaç çizgi yer değiştirmiş? Her bir, bir birim, yani mesela bir ile iki arası kaç bölmeymiş? beş bölme. Şimdi buradaki ara yirmi sekiz nokta ikiden yirmi iki nokta sekiz çıkarttığımızda on ikiden sekiz çıktı dört, yediden iki çıktı beş. beş nokta dört. Her bir ara, her bir ara beş bölme ise beş kere beş yirmi beş olacak. Bir de ne kalacak? sıfır nokta dört. Şimdi bir ile ikiyi sen bir ile iki arasını şöyle beş bölmeye böldüğünü düşün şöyle. Bunların hepsinin bir, iki, üç, dört, beş yaptığında biri beşe böldüğünde sıfır nokta iki. iki bölmenin de sıfır nokta dört olduğunu, yani sıfır nokta dördün iki bölmeye denk geldiğini, yirmi beş ile ikiyi topladığında da yirmi yedi tane çizginin yer değiştirdiğini söyleyebiliyoruz. Zaten iki ve üç bir mümkün değil gibi gözüküyor. Çünkü beş yani yirmi üç ya da yirmi iki olacak. A ya üç olacak ya iki olacak. üçü denedik olmadı. Olmadı. Canı sağ olsun, ne yapalım üç. Başka sefer inşallah. ikiyi denedik oldu. Ondan sonra her bir bölme sıfır nokta iki denk geliyor. Çünkü bir sayıyı beşe bölersen sıfır nokta iki, beş nokta dördü bak burada beş nokta dördü sıfır nokta ikiye böldüğünde de elli dört bölü ikiden yine yirmi yedi tane bölme olduğunu da anlayabilirsin. Evet, sayfa yüz altmış dört yüz altmış beşte bulunan kesir problemleri test üçü bitirdik. Yaş problemleri görüşmek üzere.